İspanya'nın
Evet arkadaşlar, kolim geldi yine. Bu ay ikinci kolim. Beraber açalım istedim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bakalım neler vermişim. Ben unuttum bile. Evet. Evet. Şimdi tek elle açtığım için zor oluyor. Ama olsun bakalım. Bir şeyler yapmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar. Evet, bundan iki tane olması lazım. Buyurun. Çay ağacı kremi. Ee, tırnak mantarlarına, e, vücuttaki sonradan olma benlere, yani bir sürü e, güzel şeyleri var. Bundan iki tane almış. Evet, iki tane. Bunların biri zaten sipariş. Evet, yine bunu vermişler. Şunlar testerlar. Evet. Göndermişler. Teşekkür ediyorum onlara. Evet, bunu istemiştim. Aloe vera'nın e, ürünü. Arkadaşlar buyurun bakın. Daha önce kullandım. Çok güzel bir ürün. Aynı zamanda kırışıkları da azaltıyor. E, yüzdeki nem oranını dengeliyor. Evet. Evet bu. Buyurun. Yağ çok mu yakın gösterdim? Yağ ve buyurun kir sökücü var, kullanıyorum. Ve arkadaşım istedi bunu. Arkadaş için getirdim. Getirdim. Bu bulaşık makinesi deterjanı. Bu da sipariş arkadaşlar.
Bu şöyle göstereyim. Çok amaçlı deterjan. Gerçekten fevkalade bir ürün. Yani lütfen denemenizi tavsiye ediyorum.
Çocuklardan bahsediyorlar. on yaştan daha on yaşından daha küçük
Çok güzel bir ürün.
açılan okullarda bu artışa ciddi payı olduğunu, açık olan okullarda vaka sayısında ya da virüse rastlanması konusunda azalma tespit edildiği söylenmiş.
Artı ellerimize zarar vermiyor. Bunu arkadaş istedi. Şöyle göstereyim.
Bunun gibi başka raporlar var, başka ülkelerden.
Bir kilo yüzey temizliği.
O yüzden endişeyi bir miktar azaltmak için ve eğitimi kesmemek için ya da önemli eğitimi açısından yapılabilecek çok da okullarda gerçekten zarar verdiği, virüsün yaydığını görebiliyoruz.
Evet. Şunu açmam gerekiyor. Ama e,
Dolayısıyla bu raporların bilim kurulu ve Türkiye'deki bilim insanları tarafından önce elbette görülüp tahlillenip sonra da bizimle paylaşılması gerekir. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Eğitim, Sağlık Bakanlığı, sağlık çalışanları sağlık çalışanlarının borcu, sağlık çalışanları borcu, sağlık çalışanları gurur duyduğunu biliyoruz.
şöyle bırakayım mı? Nasıl yapayım? Neyse açayım ben. Ondan sonra arkadaşlar size göstermeye çalışacağım.
O kadar önemliler ki çünkü bu ülkede onlar en ön saflarda savaşıyorlar.
Evet. Bunu da arkadaşım istedi.
Ama her türlü fatura da onlara kesiliyor.
Oje. Yakından
Sağlık çalışanlarına verilmesi gereken ek ödemelerinin karşılanacağı dönem sermaye havuzuna şirket hastaneleri
şöyle. Evet. Rengi çok güzel. Arkadaş böyle renklerden hoşlanıyor.
ve su harcamaları
Evet arkadaşlar.
artık şirket hastaneleri olarak anılması gereken şehir hastaneleri havuzuna yeni
Bugünkü kolim de bu kadar. Bunun içinde başka bir şeyim yok. Fiyat küpürü var.
Havuzdan hekim ve sağlık çalışanlarının bir işi budur. Yani şehir hastanesine aktarıyorlar.
Şunu alayım. Bakın şöyle göstermeye çalışayım tekrar.
Sayıştay raporuyla ortaya çıktı. Hekimler ek ödemelerimizi alamıyoruz diye eylemler yaparken meğer onlara verilmesi gereken hakları olan maaşlarının bir bölümünü hastanelerin elektrik, su ve doğalgaz faturaları ödenmiş.
Evet. Evet buyurun. Buyurun. Şunu şöyle koyayım.
Sağlık çalışanlarının emekleri şirket için kullanılmış.
Buyurun arkadaşlar.
Su dağıtımı aslında havuzda kalmamış.
Şöyle bunların tester olduğunu söylemiştim.
Ee, bunlara muhakkak şirketin e, elektrik su harcamaları e, bu havuzdan karşılanmış ve hazine normalde buraya aktarması gereken geliri aktarmamış.
beş milimlik. Evet. Tabii ki yine de bir fıs fıs göndermişler.
Sağlık sektörünün yükünü taşıyan hekimler ve sağlık çalışanları pandemi sürecinin en ağır bedelleri ödedi.
Sağ olsunlar. Arkadaşlar e, amacım ürünleri tanıtmak.
Canları uğruna görevlerini sürdürdüler. Zor çalışma koşulları bir yana haklarını da alamadılar.
Ben bu ürünleri pardon ben bu ürünleri katalog üstünden satmıyorum.
Ve öğrendiler ki milyonlarca lira kaybedilen şehir hastaneleri onların da gelirlerini götürdü.
Sadece e, bana geliş fiyatının yüzde on koyuyorum üstüne.
Sağlık çalışanlarına hastanelerine Yani devlet ile müteahhit yaptırıldı şehir hastaneleri.
Neden? E, kargo, K D V, e, katalog parası çıksın, cebimden para çıkmasın yeter.
Belediye yapılan sözleşmeye göre elektrik, su ve doğalgaz faturaları genel bütçeden karşılanacaktı.
Amacım herkese ulaşabilmek.
Sayıştay raporuna göre genel bütçeden ödenen bir bölümü ama genel sermaye bütçesine aktarılmadı.
Ve evet, her videomda belki söylüyorum, yine de söyleyeceğim, yineleyeceğim.
E, henüz altıncı ayımdayım. Evet, yanlış hatırlamıyorsam altıncı ayımdayım. Ve gerçekten çok güzel işim var. Herkese teşekkür ediyorum. Herkesin üye olmasını isterim. Ee, yalnız şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Ben çok açık sözlüyüm. Ee, sosyal medya üstünden üye olmayın lütfen. Sonra sponsorunuza ulaşamıyorsunuz, bilgi alamıyorsunuz, dayanabileceğiniz bir kişi olmuyor. Yani e, nereye, nasıl, ne yaptığınızı bilemiyorsunuz. Ortada kalmaktansa, çünkü e, ben bunu yaşadığım için söylüyorum. Bir arkadaş, yani tanımıyorum. Fakat hani tabii ki gene de arkadaş. Arkadaşım yazdı bana yardımcı olun diye. Yani ben sponsorunu bilmediğim, kendi de tanımadığı bir insana nasıl yardımcı olabilirim? Sponsorunu değiştirmek istedi. Sponsor değiştirilmiyor arkadaşlar. Yani nasıl oluyor? Askıya düşecek, altı ay ürün çekmeyecek, iş yapmayacak. Daha sonra altı aydan sonra bir altı ayda askıdan alınması bekleniyor. Çok meşakkatli bir şey, iş.
Bilmeyenlere de şimdi anlatacağız. beş puan
Bu arkadaşım ola ki videoma bir gün denk gelir de e, beğeni butonuna basar, takip butonuna basarsa, izlerse lütfen o da dahil kendi kendine çabalasın. Lütfen askıya düşmesin. Kimse askıya düşmesin. Benim tanıdığım birisi var. Hatırı sayılır yıllardır çalışıyor. Annesinin rahatsızlığından dolayı biraz galiba kafası karışıktı. İstemeyerek de olsa askıya düşmüş. Şimdi e, kurtulmak için çaba harcıyor ama nafile. Lütfen askıya düşmeyin. Az da olsa ürün çekin. Hiç çekmeseniz yüz on liralık ürün çekin. Kendinize çekin. Çevrenizde, e, evinizde bulunsun. İlla ki isteyenler oluyor. Askıya düşmenizi istemem. Kimyasalsız güzel bir hayat diliyorum. Sağlıklı, huzurlu, mutlu. Lütfen takip butonuna basın. Takip edin. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar olsun. Geç geldi kargom. Biraz önce geldi. Hemen videomu çekiyorum çünkü siparişler beklemiyor. Hemen gelecekler şimdi. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.